Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere söyleyeceğim çok ama çok önemli şeyler var. Şu an P K X D'deyim diye oyun oynayacağım anlamına gelmiyor. Ee, çok önemli şeyler söyleyeceğim sizlere. İstanbul'da altı nokta iki büyüklüğünde bir deprem oldu. Deprem oldu. Aynen öyle. yüz elli bir kişi yaralanmış. Çok, e, çok telaşlanmış ve camdan atla, atlamışlar. Çok korkmuş yani. Millet şu an binalara yaklaşmaktan korkuyor. Biz, e, biz bile bir kafedeyiz şu anda. E, biz bir kafedeyiz şu anda. Gerçek hayatta olarak kafedeyiz şu an. E, dep-, depremin geçtiğinden emin olana kadar buradan çıkamıyoruz. Lakin bu çok sıkıcı bir şey. E, o yüzden o yüzden, e, ben de videosunu çekeyim dedim bu olayın. Ve videoya başladım. Arkadaşlar ilk önce depremin, e, neden ve neyle oluştuğunu, gerçi neyle oluştuğunu bilmiyorum ama neden oluştuğunu söyleyeyim. Dünyada bir kabuk var, yer kabuğu deniyor ona. Yer kabuğu muydu pek hatırlayamıyorum ama o kabuk eğer patlarsa çok kötü bir yangın oluyormuş. E, o yangınla çıkmasın diye deprem olmak zorundaymış. Neden depremmiş ya? Hak, cidden çok haklısınız arkadaşlar. Deprem olmasa da başka bir şey olsa bari. Keşke deprem olmadan, e, bir çözüm bulabilsek değil mi ya? O yer kabuğu, o yer kabuğunun patlamaması için deprem olması lazım. Aynen öyle. Eğer deprem olmazsa o kabuk patlar. Fakat burası öyle değil, böyle değil sallanmadı. Direkt sallandı yani. Lam, e, televizyonumuz neredeyse düşecekti. Öyle sallandı yani. Öyle böyle sallanmadı. Ee, arkadaşlar inşallah hepiniz iyisinizdir ve inşallah güvenlisin, güvendesinizdir. Cidden, e, herkes çok telaşlı depremden dolayı. Herkes depremden dolayı çok telaşlı, çok gergin. Hatta annem bile çok stresli. Annem bile çok stresli. Ee, lü-, i-, İnşallah hiçbirimize bir şey olmaz ve, e, inşallah hiçbirimize bir şey olmaz ve güvenli bir şekilde evlerimize dağılabiliriz. O zaman bu videonun burada sonuna geliyorum arkadaşlar. Mutlaka, e, mutlaka, e, korunun arkadaşlar. Mutlaka sağlıklı kalmak için elinizden geleni yapın. O halde başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.